Sizinle eğlendirmek için yeni bir Counter videomuza hoş geldiniz. beşinci bölümü bu sefer çekeceğiz. Önceki seferde de beşinci bölümü çekmeyi denedim. Olamadı. Bir şarj bitiyor, bir alan bitiyor, bir bu oluyor, bir şey oluyor derken çekemedik. Şimdi çekeceğiz arkadaşlar. Ee, sizin için flash aldım. Flash var yanında. Şu an daha net gözükmesi için. Belki biraz parlaklık fazla olur. Flash'ı kapat da kalsın diyenler yorum olarak atabilir. Flash var şu an.
Merhaba.
Tamam, Yiğit sus. Yine Yiğit var yanımda. Her zamanki gibi. Hemen tabancamızı alalım. Şöyle. Alalım. Ee, bugün gittikçe gelişiyoruz yani. Birazcık daha abone olsa şey alacağım. Kamera, ön kamera. Ha, beni de göreceksiniz. Sonra şey alırım belki. F P S, root ya root alırım belki. B dört üç dört altı üç yedi altı dört dört altı dört dört altı üç. Tamam, her şeyi aldık yani her zamanki gibi arkadaşlar. Yine çılgın olacak. Gene sıkıyorlar onları ya. Sıkın siz, sıkın. Anca sıkarsınız siz ya. Eskiden mermi değiştirmeyi bilmiyordum ilk oynarken oyunu. Anca mermi değiştirdiğim zaman hepsini bitirirdim, öyle değiştirirdim. Hani. Çok küçüktüm o zamanlar. Bomba atalım hemen. Bu ne bombası? Bu ne bombası?
Siz.
Bu ne? Tamam, el bombası. Hemen şöyle aşağıya yardıma gidiyorum. Hemen şöyle bombayı attık. Fire in the hole, dikkatli olun. Bomba geliyor. Hemen şuradan bakalım. Yok yok, dayıyor dayıyor dayıyor, kayıyor. Kayıyor. Dur dur dur. Siz hemen sesi al. Sesi de şöyle at. Allah. Terörist nerede? Terörist nerede? Burada bir yerde olacak terörist. Kaçırdım ya. Allah Allah. Aldım aldım aldım. Aldım. Ee, başka biri almış ya.
Bana ölmüş mü?
Ne kim?
Bana öldürmüş mü?
Yani şu karşımdaki Wade öldürmüş. Şimdi benim bana can lazım. sekiz canım var. Lan Wade gitme ya. Xander öldürdü. Şu pusum var. Yok. Pusu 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 olabilir. Pusu olabilir buralarda. Dikkatli ilerlemek lazım. Pusular var. Ee, baba şurada adam var bir sürü ya. Hemen arkasını alabilir miyiz adamları şurada?
Kaşımıyor.
Yukarıda adam var, yukarıda. Hemen yardıma geliyorum kanka. Kanka kardeşim. Bir bombayı kurdu. Bombaya koş. Burada adam var. Herkes bombaya koşuyor şu an herkes.
Abi. Ne?
Herkesin derdi bomba.
Nerede?
Ha, adam ölmüş. Oy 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 oy. Ölmüş dedik, ölmüş dedik, sus Yiğit.
Herif götü.
Ölmüş dedik, adam ölmemiş ya. Allah'ım ne yapayım ben oyunu.
Herif götümüzden
Tamam Yiğit sen sus ya. Üf ya, adam bizi pompalıyla vurdu. Jeff dokuz yanı kalmış zaten. Eh öldün, ne oldu? Öldün. Öldürmeseydin bari. Öldün.
Günden vurdu herhalde.
B dört dört, B altı iki, B altı beş, B altı dört. altı üç almayacağım. Ses bana da yansıyor. Hemen el bombasını alalım elimize. Eline. Tamam Yiğit. Sen yana otursana. Yan tarafa otur, yan tarafa. Ay Yiğit o tarafa otursana.
Niye?
Oraya otur, gıcık kapıyorum. Allah kim, kim ses bombası atsa Allah bin belasını versin. Neyse bombayla öldürdüm. Bombayla öldürdüm adamı. Hemen şöyle takalım. Oha! Oha! İyi ki stres oyuncağım var. Tabulun. O bu olmasa ne yapacağım ben şimdi? Ekrana kırardım. Ya oy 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 oy. Olmuyor. Oy. Kaçıncı dakikadayız? Dört. Reklamlar. Neyse bot kill yazacağım hemen. Hangi tuşla? Ha tamam. Bot. Boşluk. Kill. Öldür. Ölün geberin. Ha biz kazandık lan. Bomba. Daha dikilmemiş bomba. B dört üç B altı iki B altı beş B altı. Para yok ya. Tüm para bitirmişiz. Hemen şöyle gidelim. Bizim Ege var.
Paramız sıfır.
Oyunu oynamayı biliyorum diyor ama sallamada silahlar seçiyor ben öyle. Ne seçiyorsa seçiyor. Ve her el ölüyor. Sonra da ben baba gibi oynuyorum diyor. Çelik yeleğim var, iki zırhım var. Sonra e, Crysis mıydı oyunun adı? Crysis. E, Crysis çekeceğiz Yiğit'le beraber.
Aha.
Belki multiplayer Minecraft'ta çekeriz. Beraber. Sonra çekeceğiz çekeceğiz. G T A üç çekeceğiz. G T A üç çekeceğiz. Kesin değil mi Yiğit? Yiğit oynayacak, ben çekeceğim G T A üçte. Crysis'ı ben oynayacağım. Ee,
G, be, benim G T A üçüm mü?
e, G T A üçü e, Yiğit oynayacak.
Hayır. G, B, B, o G T A Türk, G T A Türk'te kol, e, e, PlayStation koluyla yani PlayStation.
Neye? Ha, G T A üç bende var Yiğit. Bizimkiyle oynarız.
He.
Bizimkiyle oynarız. Bende var G T A üç. Sen oynarsın, ben çekerim sana. G T A üç bende var. Bende ne yok ki? Her şey, her, otoba var bende. Bomba yok mu yanımızda?
Crysis yok.
Crysis yok. Onu sende oynayacağız zaten. Sende var ama. G T A San G T A San var. Sonra Allah.
Benim G T A San Andreas var.
Bende de. Ben, benimki ama bitmiş. Bitirmiş G T A San. Ben bitirdim. Daha doğrusu abim bitirdi.
Ben bitirmedim G T A.
Oha oha.
Ben G T A San Andreas'ı bitirmedim.
Ara.
Adam katliam yarattı la Deniz. Benim Deniz diye bir arkadaşım var zaten. Farklı bir, farklı bir, farklı öldü. Ha, Gold da yavaş yavaş sıkıntı.
Bizim adam mı Deniz? Deniz.
Hayır hayır. O değil, o değil. Orada orada orada.
Hayır. O, oyundaki Deniz.
Hayır hayır. Oha be! Oha keleşle anamızı anlatıyor adam ya. Attı yani. Aha bu silahı alacağım işte. O silahı istiyorum. Geber lan. Bombayı kurmadan öl. Heh, öl geber. Bitişim işte. Bombalı yaşıyorsa teröristler kazanıyor. Yaşamıyorsa polisler kazanıyor. Bak şöyle aa, susturucu takmadım. Hemen bir el bombası eşitlerini bitirek. Ha, V P'si var adamın. Gönder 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 gönder, patladı. Patladı. Kimse öldüremedik. Canını azalttı sadece. Hemen yukarıdan adamları alak. Şuradan hemen bakalım. Of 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 of, buradalar buradalar. Koş koş koş, go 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 go. Koşu tuşu hangisiydi ya? Bu yavaşlamaydı. Bu eğilme, bu zıplama. Tamam. Koşu tuşunu hatırlamıyorum. Norm diye bir adam var. Koş koş Norm. Bu Norm mu? Yok. Nick. Nick bas. Adam görürsen söyle. Patlamıyordu değil mi? Counter'da. Şeyde patlıyordu. bir nokta beşte patlıyordu. İsterseniz bir nokta beşte çekeriz. Çoğu sürümü bizde var. Counter'ın. Ama fazla şey. Ee, bizde tek şey yok. Ee, ne serisi yoktu bizde?
Karısı.
Crysis var. Sende var ya.
Neyse ne?
Ha, ne serisi yoktu bizde? Hangi oyunda o? Çok güzel bir tanıdık. Ha, League of Legends var ama açılmıyor. Onu diyecektim. League of Legends yok. Bir de Wolf Team yok. Onu çekemeyiz. Wolf Team Arda'da vardı arkadaş. Arda verir belki, yok. Onun da kanalı var. Berk Gaming diye. İşte onun da
Kaplan kılan yok.
Kaptan Claw. O kadar da iyi bir oyun değil. Yine de Kaptan Claw isteyenler için çekeriz belki. Kaptan Claw. Nasıl bir oyunsa hiç görmedim.
Ben biliyorum.
Kaptan Claw.
Ben ne çekerim.
Sen biliyorsun. Sen çekersin o zaman. Ben seni... Sen oynarsan ben çekerim seni.
Ama ben de yüklü değil. Belki yüklü bu.
Tamam olur. Sen yüklete kadar ben indiririm onu. Hemen ben alırım. Benim bombayı vakti var. Kardeşlerim. Multiplayer oynayacağız. Belki e, birazcık isteklere göre multiplayer oynarız. İnternet bağlı. Şu an bağlı değil çünkü bağladığımız zaman garip garip reklamlar çıkıyor. E, multiplayer oynamadığım zamanlar internet söküyorum. Tamam, bombayı aldık. Hemen şu bombayı alalım. Şuradan adama buradan çıkınca bombayı atacağım şimdi, bekle.
Geri kaldım mı?
Şuraya gelelim. Adama buradan çıksın bakalım. Haritamıza bakalım. Adama buraya gelince haritada gözüküyor zaten. Ha geldi geldi geldi. Attım attım attım. Ölmedi ya. Ölmedi.
Nasıl öldü?
Ha orada canı az. Ama ölmedi işte. Bir şekilde ölmedi. Adamı takip ediyorum. Of of of. Of of of. Gold'la aldı bana. Gold aldı. Gold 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 gold. Gold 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 gold. Dal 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 dal. Sen ölmezsen ben öl ben öl ben de dalacağım.
Of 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 of. Adamda gold var bildin. Bildin, aha öldü bizimki. Öldürdüler bizimkini. Yuh ya yuh. Adama bak, don. Don. Adamın donu var bildin. Oh.
Bizim doğumumuz var mı?
Var var, bizde de don var. Beyaz don var. Benimki boxer siyah da seninki hangi renk bilmiyorum. Benimki siyah yani.
Benimki de gri.
Tamam. Hazır mıyız John Başlar? Bu şekil yoktu. altı üç yaptım ya. Neyse altı üç hemen harcayacak. Aldık altı üçü tamam. Hemen şuraya gönderek altı üç. Gözüktü mü askerler? Biz de atak bir tane. Çevir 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 çevir. Gene önüme attım ben ya. İki bomba düştü önüme. Öl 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 öldürdüm öldürdüm Elizabeth. Elizabeth öldürdü. Baldan öldürüyoruz kardeşler. Of çatışma büyük ya. Siz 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 siz.
Ben senden daha çok adam öldürdüm.
Siz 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 siz. Sen daha oynayamıyorsun. Allah seni ne yapmasın. Öldürdüm öldürdüm. Elizabeth öldürdü. Allah tam önündeki polis sandım onu. Lan eşek. Lan öldürün lan onu. Hala sisin içinde o adam. Lan sisin içinde. Sisin içinde. Hala öldürüyor adam bizimkileri. Aha orada orada. Lan gitme ölürsün. Aha can azaldı bizimkinin. Lan orada bak kaç canı kalmış adamın. Kaç? Bakamıyoruz mu? Olmuş şuna. Of of of. Şimdi. Headshot! Elizabeth! Çok pis dayadım adam adama ya. Adama adam adama dayadım ya. Adama adam adama dayadım ya. dokuz.
Kaç adam öldürdün?
dokuz. Hemen şunu alalım. El bombasını. Elimizi açıp gidelim. Meğersem patlamıyor. Azaldı. Sen ne
Erkek görgeli bir abi.
Attım. Ölmediler. Allah. Dayıyor adam bizi. Aha yandan geliyormuş. Yandan geliyormuş ya. Bal. Bal işte. Bir dahaki de şeye gideceğim ben. Ee, yukarı bölümde var ya, orada pusu kuracağım adamlara işte. Oradan geleceğim. Oradan gitmek daha karlı oluyor benim için şu an. Hemen botunu çekelim. Ee, videoyu bitirmek üzereyim. Kaç dakikamız kalmış? Son üç dakika ya da iki dakika hemen bitiririz. Bir yer daha oynarız bitiririz. Ee, ben niye bunu aldım anlamadım. iki, B, altı, beş, B, altı, dört. Şimdi yedim oğlum sizi. Tamam siz oradan gidin. Beni bırakın lan siz. Siz beni bırakın. Flash'tan çekiyoruz şu an ya. Beşinci bölümü çekiyoruz. Bu son oynayacağım el. Yani son bir dakika falan. Orada orada orada. Öldü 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 öldü. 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 Oy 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 diğeri geliyor, diğeri geliyor, diğeri geliyor, diğeri geliyor. Evet arkadaşlar. Bugünlük sona erdirelim. Ee, bir yer daha mı oynasak ya? Yok oynamayak. Evet arkadaşlar bugün beşinci bölümün sonuna geldik. altıncı bölümü izlerseniz inşallah hemen altıncı bölümü başlayacağız.